Evet, tekrar merhabalar iyitekne nokta net takipçileri. Ee, bu Hırvatistan seyahatimizde üç tekne almayı hedefliyoruz. Ve iki tane de daha önceden aldığımız teknenin e, sörveyini tamamlamayı planlıyoruz. E, daha önceden iki tane Bavaria kırk almıştık. E, birini doktor abimlere aldık. E, birini de Sinem Hanım'a aldık. E, iki bin on iki model Bavaria kırkları çok iyi fiyatlara aldık. Yani burada zikretmeyeyim rakamını ama e, hani Türkiye'ye getirdikleri zaman direkt yüzde yirmi üstüne koyup e, satabilir durumdalar. Ondan sonra güzel fiyata aldık tekneleri. E, daha önceden de malzeme kontrolünü, salma kontrolünü falan filan yapmıştık. Şimdi aradan bir yirmi gün geçti. üç tane charter haftası bitti. E, ve teknenin artık charter'ı kalmadı. Şimdi bu tekneleri e, önce sail trial'larını yapacağız. Her türlü donanımını, yelkenini, motorunu, motorunu zorlayacağız, dümenini zorlayacağız. Yelkenleri açacağız, e, döner, bütün rigging'i kontrol edeceğiz. E, akabinde de e, lifte alacağız. Teknenin altını yoklayacağız. E, işte sail drive'de bir problem var mı? Ozmoz problemi var mı? Altında vuruk, çarık herhangi bir şey var mı? Gibi e, kontrollerimizi yapacağız. Bu kontroller esnasında zaten size e, size videolar çekeceğim. Siz de kendi teknenizi alırken nasıl kontrol etmeniz gerektiğini e, birazcık anlatmaya çalışacağım. Çünkü hani bugün benle çalışmayabilirsiniz. Yarın da çalışmayabilirsiniz. Ama biz denizde muhtemelen sizinle bir yerde karşılaşırız. Dolayısıyla belki size şu kadarcık bile bir faydam dokunsa çok mutlu olurum. Ee, bunun dışında da e, üç tane de tekne almayı planlıyoruz. E, bir tane diş doktoru, e, do-, diş doktorumuz var. Ona bir tekne alacağız. Muhtemelen Sun Odyssey'lerden iki tane Sun Odyssey adaya indirdik. Onların ihtiyaçlarına göre belirledik tekneleri. Onun biraz da Jano talebi var. E, Jano tutkunu diyelim. E, dolayısıyla iki tane tekne göreceğiz Jano. Onlardan birini muhtemelen alacağız. Ee, onun dışında yine bir Beneteau, hafif Beneteau takıntılı bir e, tasarım işleri yapan, ticaretle uğraşan bir, e, bir arkadaşımız var. Bir ona tekne alacağız. Onun için de e, bir Beneteau Oceanis kırk, bir tane de Oceanis Clipper gezeceğiz. E, bu arada bunlar daha uzun listelerdi. Ben onlara daha uzun listeler paylaştım. Ama o oradan bu listelere geldik.
Bu tekneler için de e, bazılarında ben daha önceden survey yapmıştım. Dolayısıyla teknenin kondisyonlarını biliyorum. Bazılarını da ilk defa yapacağız. Ama e, brokerlarla artık böyle, yani şöyle söyleyeyim, bir tanesinden onuncu teknemi <laughs> satın aldığım için e, benim her detaya baktığımı bildiği için özellikle e, ya ben mesela diyorum ki ben şu tekneyi beğendim. O da diyor ki bu tekne olmaz. Bu tekneyi sen geldiğin zaman almazsın. Hiç ona efor sarf etme, hiç onu gösterme diyor. Dolayısıyla bu güven e, şeyi çok önemli. Zaman içinde kazanıyorsunuz bunu. E, bir tane de bu Bavaria kırkların kardeş teknesini alma şansımız var. Dolayısıyla sizi gün içinde zaten bunlardan haberleyeceğim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.